Abi only yapıp bitirdin. Ben de beğeneceğim bir edit yaptım.
Hayalin ne? Ama sana soruyorum, duyuyorsun beni değil mi?
Evet.
Hayallerin ne?
En tepeye çıkmak.
Elini sikiyorum şu an.
Bak. Sakız. Sakız poşeti koymuş. Ne alaka mesela? Bu ne lan? Amına sıkıntı ki. Bu ne amına koyayım?
Hepimiz aynıyız.
Kapadım. Bu saatten sonra atmayın. Oh. Yapma. Ne olursun. Oğlum 6,5 dakika nasıl bir edit çıkardın ya? RRaenee edit olması şaşırttı açıkçası. Oysa RRaenee hiç küfür etmez. Allah Allah, nasıl oldu bu? Özkancım hayırdır? Güzel kardeşim. Ananı sikeyim.
Aha.
Oo! Ice cream. Ice cream. Aa, dondurma. Aa!
Aa!
Aa! Durdurmak için boşluğa bas. Durdurmak için boşluk. Aa, atladı. Oğlum beni kandırdın ya. Aa, space boşluğa bas dedi. Ölüyordum ya. Ah. Ana, Lazona'nın beyni nerede diyorduk? Buradaymış lan.
Sen aşkı anlamaz
Ben ne yaşamışım amına koyayım? Altı üstü bir atlamalı oyun amına koyayım ya. <laughs> Amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım. Amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Ben de amına koyayım abi. Dur şöyle yapayım da izleyek bari ya. Merak ettim nasıl bir edit yapmış.
bilmez. Gül yansa ağlamaz sakin.
Bak, ince mesaj vermiş oğlum bu oyun.
Şerefsiz.
Bak iki tane şey. Domuz. Ne olur ne olmaz, delik melik vardır midesinde amcığın. Bak şunlar tükürük bezleri. Olmaz. İncecik. Neden kalını varken incesini atlayalım? Neden geri dönmedin bana VP'den egolu? Ne yazdın lan? Tamam işte uyandın şimdi, esnek atılır bence biraz daha. Esnektir amına koyayım. Ne esneği? Yayına kalmış 40 dakika, sen bana esnek atalım diyorsun. Utanmaz herif. Uyuyakaldım. Sanki burada başkalarıyla oyun oynuyorum, şey yapıyorum. Telefona bile bakamadım oğlum. Ucu ucuna anca yetiştim yayına. Görüldü atmış bir de utanmaz. La gerizekalı, şimdi girdim amına koyayım ya.
Çünkü şu an düşersem biliyorum ki ben bir daha buraya siksen uğraşmam bugün. Siksen uğraşırım da. Hadi Mert. Hadi yarrağımın kafası hadi. Sarı saçını siktiğim hadi. Oh. Oh.
Hüznün boynumda. Yine severdim.
Başkasının da bunu berbat etmesine izin verme.
İzin vermeyeceğim.
Hepsini tek tek yok et.
Aynen öyle yapıyorum şu an.
Yık geç.
<laughs> Atlamanın o zaman oraya bir daha arkadaşlar, oraya bir daha çıkalım, atlayalım. Nasıl fikir? Güzel olur bence ya. Çıkalım en tepeye, oradan atla. Oğlum benim gözümde ne var lan? Atlamak için çıkalım, atlayalım. Nasıl fikir? Güzel olur bence ya. Baksana gözümde bir şey var lan. Yoksa RRaenee reptiliyanlardan mı? Lan açığa mı çıktı lan kimliğimiz? Çıkalım en tepeye, oradan atlamak için. Önemli ama bunu yapmamız lazım. Tamam hemen hallediyorum, bekleyin. Buraları... Aa!
Sen aşkı anlamaz bilmez.
Şuradan gideceğiz herhalde. Bu çok kötüydü ya. Bu harbi çok kötüydü. Zaten bu bilgisayarı format atacağım. Şu an bu bilgisayarımda bir virüs var. Ben inanıyorum abi. Bir yerde bir virüs olduğuna inanıyorum. Onun emeğini sıkacağım. Haydi Mert! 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 Bir şeye tutun! Hayır!
Ya siktir git ya.
Amına suka feka raka teka teka en teka ten teka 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 teka.
Makarena.
Ebenin amma. Ebenin amigo mosoko roko poko toko. Ana şey neydi ya bunun? Yumo muydu neydi? Yumo. <laughs> Gerizekalı. Yumo ne amına koyayım? Lan bunun adı? Roko poko toko. Ana şey neydi ya bunun? Yumo muydu neydi lan bunun adı? Sumo ha sumo.
Sumo sumo.
Bir kalktı gibi. Ne olur ya Rabbim. Amına amına sıkara sıkara küfürsüz küfürsüz. Ananı sıkı sıkı. Ananı sıkı sıkı. Ya mal mısın oğlum, siktir git amına koyayım. Gerizekalı. <laughs> Ne alaka oğlum, tövbe tövbe ya. Ananı sıkı sıkı. <laughs> Salak mısınız oğlum siz?
Ananı sikeyim. Ne çok sikiyorum be birader. Altı üstü bir oyun oynuyorsun amına koyayım ya.
Nazar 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 nazar. Ah! Oh, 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 oh. Bu ne alaka peki masaj aleti?
Masaj aleti.
Arkadaşlar burada harbi küfür duymak istemiyorsanız kapatın, burada sövüyorum. Ananı sikeyim senin. Orospu çocuğu. Senin ananın amına koyayım. Ananın amına koyayım ananın. Amına kodumun oyunu. Orospu çocuğu. Aa! Amına kodumunu. Ne oluyor lan?
Avra.
Ananı sikeyim ya senin. Sen orospu çocuğusun ya.
Ne koyayım? Vallahi öyle.
Vallahi öyle. <laughs> Vallahi öyle ya. Ananı sikeyim ya senin. Sen orospu çocuğusun ya.
Ne koyayım? Vallahi öyle.
Vallahi öyle. <laughs> Sen tam bir orospu çocuğusun. Amına koyayım tutun. Bari burada dur orospu çocuğu.
Sıkıyor.
Lan dur dur dur. Haydi durmuyor amına kodum.
Abi 10 dakika harbi 10.
Burada bak ses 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 <laughs> Burada ses <laughs> Burada ses çok iyi geldi ya. Yeni kalktım amına. Ama küfür etme artık lan. Ne oldu bana amına koyayım 2 dakikada ya? Allah Allah. Bir dakika bir dur abi kendine. <laughs> Kendine bir gel. Burada ses çok güzel geldi. Ayrıyeten bir şey daha diyordum. Ne diyordum ben? Ne diyordum ben ya? WhatsApp'a bak, seri çok acil, yeni LoL mekanımız. Ya baba bu ne bu ne bu ne? Göstereyim mi? Allah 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 Allah. Şuna bir bakın ya. Arkadaşlar yeni LoL mekanımız. Yeni VS atılacak oda.
Allah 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 Allah. Abi koltukları halkın değil mi ya? <laughs> Kendi yerinde halk koltuğu kullanmıyormuş değil mi? <laughs> Allah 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 Allah. Maşallah. Reis yapıyor ne bu işi? Para harcanmış. Hayırlı olsun. Yeni VS mekanımız. Aleykümselam. Gel VS atalım arkadaşlar, ayarlayacağız. Vaktimiz yeterliyse buralarda güzel şeyler yapmayı planlıyoruz inşallah. Sizde de belki bir etkinlik yapılır, ne bileyim. Yusuf abi şöyle bana 500 bin lira falan verirse hallederiz ya.
Abi
Lan dur dur, rayda durmuyor amına kodum.
İyi yayınlar. <laughs> O da ne için? Ya Yusuf abiler yeni iş yeri yaptı. Oraya işte böyle bir gaming room yapıyorlar. Allah bol kazançlar versin. <laughs> Hayırlı olsun abi.
Abi 10 dakika harbi.
Burada şarkı çok iyi geliyor bak.
And his name is John.
Kim atmış onu bak, Furkan 53.
Ve harbi bu arada bir şey diyeyim mi? Biraz harbi çok yeteneksiz oynamışım ya.
Hayır! Amına küfür keşfettim.
<laughs>
Götlerimi sikiyorum şu an. Götlerimi sikiyorum şu an. Götlerimi sikiyorum şu an. Çok feci. O zaman böyle yapacağız.
Çok küfür etmişim ya. Ya gerçi çok küfür etmedim. Biz bu oyunu 10 saatte oynadık ya. 10 saatte 6 dakika içinde 50 kere küfür etmişim. Normal bence ya böyle bir oyunda da. 10 saat oynamışız alt üstü. Alt üstü 10 saat oynamışız. Ne oğlum Allah Allah. 10 saatte. Hayır ama bir şey diyeceğim, durun. Dur dur dur, yanlış hesaplıyorsunuz. Bunun zaten ne kadar açık kaldı? Bir 20 saat çıkarım bundan. 20 saat mi çıkarmak lazım? Bilgisayarı açık bıraktık oğlum biz.
20 saat çıkar, 11 saat işte. Rahat 15-16 saat bilgisayarım açık kaldı bu oyunda. Rahat. Kesin yani. 15 saat falan açık kaldı. Bizi yeme. Nasıl bizi yeme oğlum? Yayında kapadık, aynı yerden devam ettik ya la, oyunu küçülttüm. Abi herkes yataklardan zıplayarak en kötüsü bile 24 dakikada bitiriyor oyunu. Sen 124 dakikada bitirdin. Oğlum bana yeteneksiz muamelesi yapmayın. Saçmalamayın. Akıl var, mantık var amına koyayım. Bir dakika açıklayayım size. Bir dakika. Şimdi bu oyunu kimse izlemeden veyahut bak izlemeden veyahut oynamadan speedrun yapamaz. Doğru muyuz? Durun bir dakika anlatayım size. Bu oyunu kimse izlemeden veya oynamadan speedrun yapamaz. Doğru muyum? Doğruyum. Ben bilmiyor muyum bunu yapmayı? Ben de biliyorum. Ama bence böyle oynamak daha keyifliydi yani. Size sorayım. Daha çok eğlenmedik mi? Ben böyle daha çok eğlendim. Hiçbir şey bilmeden mesela oradan düşüleceğini bilseydim oradan atlamazdım. Ya da işte bir yerden şu hareketi yapmam gerektiğini bilseydim yapmazdım. Ben bunu izlemeden yaptım, daha çok eğlendim. Yoksa ben de biliyorum 40 dakikada da bitiririm, 35 dakikada da bitiririm. Bir şey yok ki bitirmekte. Abartmayın. Buradaki asıl önemli olan şey hiç izlemeden, hiç yayın dışı oynamadan bitirebilmek. Zaten eğlenceli kısmı o bence. Herkesin tarzına göre değişir bu. Şimdi kimisi vardır yayın dışı speedrun'ı izlemiştir. Bir saatte falan böyle bir iki oyunu yoklamıştır. Ha tamam ben bunu böyle böyle geçerim, böyle böyle geçerim. Geçer gidersin. Bir şey yok ki. Ha, adamın tarzı farklıdır. Adam diyordur ki ben speedrun yapmak istiyorum. Ben speedrun'ı daha çok seviyorum. Öyle oynayacağım der. Öyle oynar. Yoksa ben de öyle oynayabilirim yani. Ama bence böyle oynamak daha keyifliydi. Daha güzel şeyler yaşamadık mı? Daha eğlenceli şeyler yaşadık. Ne olur. Mesela yani anladın mı? Burada biraz salaklık etmişim.
Çok feci. O zaman böyle yapacağız.
Ne olur. Ne olur.
Trende dur. Trende dur. Amını sikeyim, trende dur. Bak şurayı bile deviririm ben. Bende öyle bir nazar vardır bak. Ne kadar güzel yol yapılmış derim bak. Abi şu yolun kalitesine bir bak ya. Böyle
Abi ne boş yaptın kardeşim, şımarmayın ya. Size de iki gülüyoruz eğleniyoruz, hemen cılkını çıkarıyorsunuz amına koyayım. Ne boş amına koyayım. Ne alaka boşta ya? Zaten uykumdan kalkmışım.
bir yol görmedim ben ömrüm boyunca. Aşırı kaliteli bir yol ya falan dedim.
Hemen cıvıtıyorsunuz la.
Harbi diyorum ben de öyle. Aa nasıl oldu bu ya chat?
Oğlum siz bak şu an bunlara dua etmek lazım. Ya en aşağı düşsek, ya en dibe düşsek.
Ne yaparsın Mert?
Direkt alt F4'ü koyarım, ne yapayım abla.
Bak chat'i görüyor musunuz? Chat'in hızına iyi odaklanın. Bak normalde düşmeden önce chat yavaş. Düşmeye basacağım. Ya amına koyayım 3 saat boşa mı izledik amına koyayım. Mert salak mısın amına koyayım? Speedrun rekorunu kırdık 125 dakika. Aynısını yapmamış mıyım baba? Bak iyi dinle. Aynısını yapmamış mıyım?
Gonna buy you a mockingbird. I'ma give you the world. I'ma buy a diamond ring for you. I'ma sing for you.
Everybody got a run on a soul. And a fan of a fan of a soul. Bu şarkılar ne zaman değişecek ama yıllardır aynı arka plandaki şarkılar editçilerin. Everybody, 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 everybody gonna run on the soul. Kardeşim ellerine sağlık. Değil mi? Yıllardır aynı şarkılar.